Günaydın efendim. Bugün yine birbirinden değerli isimlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun filminiz.
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz, sağ
Bir
ederiz, sağ olun.
olun.
Ömrün Sonbaharı. Başlayalım böyle, dinleyelim hemen.
Ee, Bir Ömrün Sonbaharı aslında benim ilk film projem olduğu için çok heyecanlıyım. Ee, daha izleyeli zaten yaklaşık bir hafta oldu seyirciyle beraber. Ee, çok keyifli, çok naif bir aşk hikayesi. Böyle birazcık eski Yeşilçam aşklarını da anımsatıyor. O yüzden böyle içimizi kıpır kıpır edecek bir gençlik aşkı diyebilirim ben.
Beğendin mi kendini?
Kendimi ben çok zor beğenirim. Kendimi geçiyorum, filmi beğendim diyebilirim.
İyi, süper. Yine herhalde bu hikaye dizin de öyleydi. Bu Yeşilçam aşk tarzı şeyleri sana sana özel böyle şeyler yazılıyor diye düşünüyorum.
Ee, e, olabilir, evet.
<laughs> Değil mi?
Ee, bir ara bir romantik bir işim daha olmuştu.
Evet.
Öyle mi?
Evet, o da öyleydi.
Aa, harika.
Doğru.
Ne, senin nasıl geçti?
Ya benim de ilk sinema filmimdi. Ee, yani şahane bir tecrübeydi benim için. Çok kısa sürede de çektik ama e, sonra kendimi ilk e, beyaz perdede görmek de müthiş bir deneyimdi benim için. Filmde çok saf ve temiz bir aşk hikayesi anlatılıyor. Dediği gibi eski usul bir aşk hani bizim filmimizdeki. Ee, çok Tandır'da görmediğimiz bir aşk aslında. Çok keyifliydi. İzleyenler de umarım bizim kadar sever filmi.
İnşallah. İlk heyecanı da birlikte attınız böylece, değil mi? İlk
Evet, evet.
<laughs> Evet,
sinema filmi.
<laughs>
Destek oldunuz birbirinize.
öyle oldu.
Evet.
Nasıl geçti set?
Ya benim için çok keyifliydi. Ee, İstanbul, Ankara, İzmir hani gezerek de çektik. Ekip de çok iyiydi. Biz çok eğlenerek çektik. Hani ne kadar dram sahnelerimiz olsa da çok keyifliydi set benim için.
Evet.
Film şey diziden farkı neymiş?
Ee, bir kere hazırlanma sürecim uzundu. Hani iki üç ay birlikte sahnelere baktık.
Tabii.
Dizide öyle bir şey olmuyor. Hani dört sezon boyunca ben o tempoda çalıştıktan sonra müthiş bir konfordu. Ama tabii onun da tadı ayrı. O kaosun tadı da ayrı bir oyuncu için. Ama tabii rahatlık olarak film.
Film değil mi?
Aynen öyle.
Yaz aylarında çekildi değil mi?
Evet.
Böyle bizi böyle yaza götürecek biraz, içimizi ısıtacak.
Evet, yazın çektik. Yani biraz yaza gidiyor ama genelde böyle bir sonbahar havası hakim.
Evet.
O böyle tatlı yağmurları, o böyle sonbaharın o güzel yaprakları falan.
Ben izledim filmi bu arada.
Ya.
Size evet, tebrik ederim.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok çok güzel, çok tatlı bir film. Hem şey aşk var, hem umut var, hem hüzün var.
Hı hı. Evet.
Hep bütün duygular bir arada yaşanıyor.
Evet.
O zaman fragmanı izleyelim.
Hadi bakalım.
Vay.
O ifadeyle izledim. <laughs>
<laughs> Eleştiriyor musun çok kendini izlerken?
Çok eleştiririm ben kendimi. Ben genel olarak da filmleri çok eleştiririm ama o benim çocukluğumdan kalan bir şey. Biz annemle film izlerken çok konuşurduk. Hatta annem böyle bir yere gittiğimizde evet film izliyoruz ama Eylül biraz fazla konuşur filmle ilgili der. Önceden bir uyarır herkesi. Severim böyle film hakkında yorum yapmayı, izlerken eleştirmeyi. Bir de tabii kendimi görünce İnsan daha çok eleştiriyor bence. Kendindeki kusurları daha çabuk fark ediyorsun.
Peki o beyaz perdede ilk defa kendini görünce ne hissettin?
Ben ağlamaya başladım bir anda. <laughs> Yani inanılmazdı benim için.
Ya.
Yiğit'le beraber Ay, otur, hiç öyle bir şey beklemiyordum kendimden.
İkinci dakikası falan ben izlemeye başladık <laughs> ama.
Çünkü çok alışkınım aslında ama ilk defa demek ki o kadar büyük bir ekranda ve beyaz perdede olması beni etkiledi. Böyle izlerken bir şey oldu ve e, o ne hissettiğimi bilememenin üzerine ve ağlamaya başladım. İlk yarısını ağlayarak geçirdim. İkinci yarısını da Yiğit'i ağlarken gördüm.
Ben ilk başta algılayamadım ne olduğunu.
Ya.
Hani oturmadı kafamda.
Evet.
Sonradan ısınmaya başlayınca benim duygular dışarı çıkmaya başladı. Ben sonunda ağladım zaten.
Artık evet. Bütün böyle müziklerin arkasında <sniffs> diye bir ses geliyor. Hepimiz böyle ağlamaktan burunlarımızı çekiyoruz bir şekilde.
Ya. Zaten hikaye de hüzünlü zaten.
Evet.
Ama sizin heyecan daha da farklı. İkiye katlamış durumu.
Aynen öyle. Bir de yan yana olmamız da çok şey oldu.
Evet, öyle oldu biraz.
Hani ikimizin ilk defa, ikimiz de ilk, ilk kez birbirimizi görüyoruz.
Bir o ağladı, bir ben ağladım.
Sırayla değişe değişe ağladık.
Sen e, normalde ilişkide kafana koyduğunu yapar mısın?
Yaparım. Tam, tam anlamıyla o diyebiliriz benim için yani.
Olsun.
Aynen öyle.
Süper. Peki mucizeleri bulur mu hayatta? Yani mucizeye inanır mısın? Seni bulur mu?
E, tabii ki inanırım. Yani e, hayattaki her şeyin iyi veya kötü zaten mucizelerden oluştuğunu düşünüyorum ben.
Sen?
Yani direkt inanırım diyemem mucizeye ya. O hani bir umut belki olabilir ama sonunda bir mucize var mıdır, o mucize midir? Benim için soru işareti. Ona net bir cevabım yok.
Film ikna edemedi seni o zaman.
Filmin sonu?
E, onu
Ya.
Bilmiyorum.
söylemedi istiyorsan. <laughs>
<laughs> Ya aynen onu söylemeseydik iyiydi.
Onu gidip izlesinler. <laughs>
Mucize var mıdır? <laughs>
Evet, evet.
Peki şey, e, Can'ın karakterini canlandırıyorsun ve bir hastalık süreci geçiriyor filmde.
Evet.
E, nasıl bir gözlem yaptın bu karakteri canlandırırken?
Ee, ilk asıl amacımız hani çok hastalığı yani vermek de değildi.
Hı hı.
Orada aşkın bizi nasıl iyileştireceğiyle alakalı bir konu vardı. O yüzden hani çok da kafamı bulandırmak istemedim hastalıkla ilgili ara- araştırma yaparak. Ha, tabii baktığımız şeyler oldu ama asıl konu o değildi.
Hı hı.
Eğer hastalığa çok yönelirsem kafamda oyunculuğum da o tarafa birazcık fazla çekileceği için ana konudan birazcık e, sapacaktım. O yüzden hani hastalıkla ilgili değil daha çok arasındaki ilişkiyle ilgili araştırmalarımız oldu. Hani öyle baktım oraya.
Aşk konusunda daha çok araştırma yapıldı yani.
Evet. Evet tabii.
Benim aramama gerek yoktu. <laughs> Ben, ben zaten aşkı tavanda yaşadığım için genel olarak.
Ama ilk başlarda Zeynep öyle değil filmde.
Zeynep hiç öyle değil. Zeynep fark etmiyor. Yaşadığı aşk mı yoksa yani bir şey hissediyor ama onun ne olduğunu farkında değil. Sadece iyi hissediyor. Orada olmak istiyor. Onunla beraber olmak istiyor. Onu merak ediyor.
Çocukluk travması da var.
Evet, sevmek üzerine bir...
Var mı senin çocukluktan kalan travmaların böyle?
Ee, yani tabii ki var. Yani hepimizin az ya da çok, küçük ya da büyük travmaları var. Ee, yani benim de ben hallederim huyum var mesela. Ben hallederim. Hiç, hiç kimseye ihtiyacım yok. Ben yaparım huyum mesela. Kesinlikle her şeyi kendi başına yapmak zorunda olmaktan dolayı gelen bir travma olabilir. Ee, Zeynep'inkisi birini seversem kaybederim diye korkuyor. Çünkü hayatında en çok sevdiği kişiyi, babasını çok küçük yaşta kaybediyor. Ve bir çocuk için bu çok zor bir şey. Bununla başa çıkmak çok zor. Bir de bunun üzerine e, kendisi balık yemek istediği için babası gidip balık avına çıkıyor ve diyor ki benim yüzümden oldu.
Evet.
Yani ben istemeseydim olmayacak. Aslında onunla hiçbir alakası yok. Tamamen kader ama kendini suçluyor ve o yüzden ona olan aşkında da zorlanıyor başlarda.
E, Filmdeki bir sahne çok güzeldi. İkiniz de denize bakıyorsunuz ama herkes farklı bir şey görüyor.
Hı hı. Evet.
Yani e, yaşadığı şeyler insanı ne kadar etkiliyor değil mi? Bir deniz bile çok farklı bir çağrışım yapabiliyor.
Tabii ki. Aynen öyle.
Peki aşk kendinden çok sevdiğini düşünmek mi?
Hayır. Yani bence hayır.
Aşk değil de sevgi o olabilir.
Sevgi.
Aşk çok bencil bir şey bence. Hani yani seni seviyorum, beni sev. Hep bir isteği vardır. Ama sevgi öyle değildir. Hani aşk için diyemem ama sevgi için öyle olabilir.
Peki bu travmaları aşk, sevgi yener mi?
Hı hı.
Bunlarla mı yenebiliyoruz?
Ee, yen, yani yenebilir, daha da kötü yapabilir.
Evet, tetikleyebilir.
Şimdi bizim filmde de mesela iki çıkış yolu vardı bence. İki farklı son olabilirdi Zeynep için. Ee, ya daha kötü olacak, birini seversem, kaybedersem ne olur diye, ya da travmaları iyileşecek ve e, artık bu korkusunu yenecek. İki farklı son var. Ee, o birazcık da onunla nasıl yüzleştiğine ve kime aşık olduğuna bağlı aslında her şey. Her şey daha kötü gidebilir aşık olduğun adamdan sonra ya da her şey çok daha güzel olabilir.
Yani yarasını çok iyi anlıyor Can Zeynep'in. O yüzden ona göre yaklaşıyor, ona göre davranıyor.
Aynen öyle.
Onu korkutacak ya da travmasını tetikleyecek bir şekilde ilerlemediği için olumlu ilerliyor aralarındaki ilişki.
Peki partnerlerin arasındaki uyum da çok önemlidir.
Hı hı.
Siz o uyumu yakaladınız mı?
Biz ortak dili çok çabuk yakaladık.
Aynen.
Zaten hani e, ön çalışma sürecimiz de çok uzun olduğu için orada her şeyi oturtmuştuk.
Hı hı.
Sete çıktığımızda her şey hazırdı bizim için zaten.
Evet.
Eğer bu uyum böyle devam ederse bir şey de olabilir. Şey, Hollywood'da oluyor ya, bir çift hep sürekli aşk filmde <laughs>
Beraber oynuyorlar.
<laughs> Bakalım hayırlısı olsun.
Evet, doğru.
Hadi hayırlısı bakalım.